Benden Sonra Podcast'a hoş geldin. Girişler ücretsizdir. Kasa arkası ürünlerimize indirim yok. Keyifli dinlemeler. Uzun bir aradan sonra Benden Sonra Podcast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. En son dokuz Ağustos'ta bir bölüm paylaşmışım. Sonrasında günler, haftalar ve hatta bir yıl değişmiş ve ben kanalda hiçbir aksiyon almamışım. Neden böyle oldu? Şu yüzden böyle oldu. Ben de bir motivasyonsuzluk mevcuttu podcast'e dair. O yüzden bir süreliğine yapmamaya karar vermiştim. Çünkü dedim ki kendime, ya Elif tamam sen podcast yapıyorsun, kaydediyorsun, bıdır bıdır bir şeyler anlatıyorsun ama neden, niye, kime? Yani kimsenin belirsizliklerle ilgili, yirmi yedi yaş sendromu ile ilgili konuştuğun şeyleri önemsesin ya da dinlesin. Bu fikir başta çok küçüktü. Sonra büyüdü, büyüdü ve beni ikna etti. Dedim ki tamam doğru, o zaman podcast yapmaya birazcık ara verebilirim. Ee, İspanyolca öğrenmek de böyle ara verdiğim şeylerden birisi oldu. Tekrar öğrenmeye, devam etmeye çalışıyorum ama baktım iki kurunu bitirdikten sonra İspanyolcanın hala como te llamas'tan ileriye gidemeyen bir İspanyolcam var ve İspanya'ya gidemiyorum. Sürekli bir engeller çıkıyor. Dedim ki tamam o zaman İspanyolca öğrenmek de kalksın rafa. E, tabii bu süreçte neredeyse altı yedi ay olmuş oluyor bu zamana kadar. E, hayatta tutunmak için bazı dallar aramadım değil. Bir şeyleri rafa kaldırırken mesela Gyotaku diye bir Japon sanatını icra etmeye karar verdim. Yani umarım doğru okuyorumdur, bilmiyorum bu arada. Gyotaku şu, e, Japonların eski zamanda avladıkları balıkları e, depolayabilmek, daha doğrusu bilgilerini tutabilmek için oluşturdukları bir e, ansiklopedi gibi düşünebilirsiniz. Balıkları mürekkeple boyuyorlar ve pirinç kağıdına basıyorlar ve işte tür bilgisi, kilo bilgisi vesaire bunları not alıyorlar. Tabii teknolojiyle beraber artık buna gerek kalmayınca bu birazcık daha sanatvari bir şekilde devam ediyor. Ve ben de internette buna denk geldim. Dedim ki tamam o zaman biraz da Gyotaku deneyeyim. dört yüz elli T L'ye bir balık sipariş ettim. Yani ben zannettim ki dört yüz elli T L verince iki üç kilo balık alabilirim diye düşünmüştüm. Tek bir balık geldi. Bir tane adet <laughs> deniz çuprası almışım ve onu boyadım. Bir sürü mürekkepler sipariş ettim, pirinç kağıtları sipariş ettim, onları aradım vesaire. Çok heyecanlı bir süreçti gerçekten. Zaten bir şeyleri yapmaya başlarken ki o heyecan ve motivasyon hep sürse yemin ediyorum kimsenin önünde hiç kimse duramaz. Yani herkes sular seller gibi çağlar akar gider. Ama işte problem bu. Neyse buraya geleceğim ama e, çok kokan bir sanat arkadaşlar. <laughs> Gyotaku çok kokuyor, balık kokuyor yani ölü balık kokuyor.
Ya evde kedim var Müzeyyen. O dahi balığa yaklaşmadı kokusundan dolayı. Ve ben de sanatımı en zirvede e, balık deniz çuprasıyla bırakmaya karar verdim. Sadece o balıktan sekiz dokuz tane baskı aldım arkadaşlarım hediye etmek için. Ve bıraktım. Artık Gyotaku da yok hayatımda. Onu rafa da kaldırmadım. Komple attım. Tekrar bu kadar kokulu bir sanat icra etmek istemiyorum. Velhasıl kelam son zamanlarım birazcık daha alçak irtifadan uçtuğum dönemlerdi. Ama ben istiyorum ki daha yüksek irtifalara, daha yukarılara, daha da yukarılara çıkayım. Ama nasıl çıkayım? Yani bunun için sizi motive eden bir şeyin olması gerekiyor hayatınızda. Ve bir amaç olması gerekiyor. Yani bir şeyler için çabalamak ve onun sonucunda bir şeye kavuşmak. Fakat ben ulaşmak istediğim şeyin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ve o bilmediğim şeye ulaşabilmek için yapmam gereken şeyleri de bilemiyorum, eylemleri de bilemiyorum. Şey diyorum çünkü gerçekten buradaki amaç, motivasyon kaynağını tanımlayan kelime şey bence. Yani herkes için biricik ama şey çok da genel bir kanı. Yani sizin içerisini nasıl doldur-, doldurduğunuz, nasıl anlamlandırdığınız, beklentileriniz ve üzerine koyduğunuz emekle yoğrulan ve sonucunda bir şeye dönüşen, bir nesneye dönüşen bir kelime şey. O yüzden burada çok fazla şey demiş olabilirim ama gerçekten ben şey bulmaya çalışıyorum. Bir şey ve o şeyin ne olduğunu da bilmiyorum. Bir kez daha şey dersem kendimi döveceğim. Ve bu kadar tutkuyla bağlı olduğunuz bir şey olmadığında, ya o olmazsa hayatım kahru perişan olur, muhakkak ona ulaşmalıyım, her şeyi yapmalıyım dediğiniz hayatınızda bir şey olmadığında da yine kuşlar kalktığınızda sabah cıvıldıyor. Manzara Boğaz'da yine mükemmel, vapur turları harika geçiyor. Yani hayat yine devam ediyor, yine yaşıyorsunuz ama işte o bir şey eksikliğini içeride bir yerlerde hissediyorsunuz ve zaman zaman sizi mutsuz edecek bir taraftan çarpıyor. Ya ben tamam yapıyorum ediyorum bunları ama ne için? Nereye varmak için? Bu sorunun cevabını bulabilen, verebilen insanlar bence çok şanslı. Mesela bende cevap çok berrak bir şekilde durmuyor önümde. Biraz puslu. Yani mutlu bir insan olmak istediğimi, iyi bir insan olmak istediğimi biliyorum ama bu amaca ulaşabilmek için hangi eylemleri yapmam gerektiğini, hangi yollara yürümem gerektiğini tam bilemiyorum. Elifçim, bilemiyorsan o zaman deneyeceksin. Bir şeyleri denemeden iyi mi olduğunu, kötü mü olduğunu, senin için yapılmış bir yol mu olduğunu yoksa başkasının yolunu yürümeye mi çalıştığını bilemezsin. O yüzden denemen gerekiyor. Denemek için de bir şeylere başlaman, Baktın iyi gidiyor, devam etmen. Baktın iyi gelmiyor, o zaman da bırakman gerekiyor. Başlamak aksiyonunun zaten kendi içerisinde çok büyük bir sihri var bence. Bu yadsınamaz bir gerçek. O yeni yıl ajandasının ilk sayfasını doldururken hissettiğiniz ya o yıl bu yıl. Bu yıl kesin değişiyorum bak. Şunları şunları kesin yapıyorum. İşte sigara içiyorsam sigarayı hayatımdan çıkartıyorum. Şu ülkelere gidiyorum. Şu kadar para biriktiriyorum falanlar filanlar. <laughs> üç beş gün sonra fıs. Neden ya? Neden? Yani başladın madem motivasyonla yırtıyorsun dünyaları, engellere sığmıyorsun, taşıyorsun ya devam et. Devam et ya. Ya bir etsen yemin ederim bir yılı ilk günkü motivasyon ve heyecanla sonlandırsak her şey bambaşka olur. Podcast'ın başında bahsettiğim şey de buydu. O bir şeylere motivasyonu hep sürdürebilmek. Neden bunu yapamıyorum? Çünkü başlamakla beraber gelen o yeni birisi oluyorum hissi günden güne bayatlamaya başlıyor. O hevesin getirdiği geçici güven balonu yavaş yavaş sönmeye başlıyor derken sen o durumun çıplaklığıyla biraz baş başa kalmış oluyorsun aslında. Çünkü motivasyon azaldıkça kendi kendine konuştuğun, o benim podcast'ın başında söylediğim ve aslında benim de yaşadığım durum buydu. Yaptığın işin gözüne değersiz gelmeye başlamasıyla birazcık o işleri bırakmaya başlıyorsun. Başlamak ve bırakmak döngüsü hep olacak ve olmak zorunda da bence. Yani başladığımız her şeyi ölene kadar devam ettireceğiz diye bir şey yok ama başladığın şeyin ne kadarını kendin için ve ne kadarını başkaları için başladığına karar verebilmek ve buradaki ayrım yapmak ve ona göre bir şeylere başlamak ya da bırakmak. Az önce o bahsettiğim motivasyon iki kaynağı var. İçsel motivasyon ve dışsal motivasyon. İçsel motivasyon sizin kendinize olan inancınızla beraber kafanıza koyduğunuz planlar, işte şuradan şöyle yaparsam, buradan da bunu böyle kurtarırsam, yaptığım işe şu kadar emek verirsem vesaire, şunu da şunu görürsem diye kendinize o iş için kurduğunuz bir hedef. Bu içsel motivasyon. Ve sizin kendinize olan güveniniz bir dağ gibi arkanızda duruyor aslında bu işi yaparken. Yani ufak tefek yola düşmeler, berelenmeler olabilir ama siz her zaman kendi elinizi tuttuğunuz ve kaldırdığınız için aslında yolda yürürken o işi yaparken en azından başka birisine ihtiyacınız olmuyor. Ve bu da aslında hep devam etmenizi sağlayan şey. Fakat dışsal motivasyon birilerinin beklentisini karşılamak, birilerinin onayını almak, beğenisini almak adına yaptığınız şey olduğu zaman size bakan gözler birden bakmayı kestiğinde, duyduğunuz aferinler azalmaya başladığında yaptığınız işin değeri düşmüş gibi hissediyorsunuz. Aslında yaptığınız işin değeriyle alakalı değil bu durum. Benim de düştüğüm handikaplardan bir tanesi bu oldu mesela. Meğer ben bu podcast'te dışsal motivasyonum daha yüksek bir şekilde yapıyormuşum. Yani insanların benimle ilgili söylediği olumlu, pozitif yorumlar beni bu podcast'i yapmak için itiyormuş ve istikrarımı sağlıyormuş. Ne zaman ki size bakan gözler azaldığında, bu olabilir. Her zaman tüm dikkatler üzerinizde olmayabilir ve her zaman iyi şeyler duyamayabilirsiniz insanlardan.
Bu azalmaya başladığında o zaman yaptığınız şey gözünüze değersiz gelmeye başlıyor. Ya ben bu işi yapıyorum, bunları konuşuyorum ama neden? O ilk etapta beni ele geçiren ve beni doğru olduğunu ikna eden düşünce aslında buradan geliyor. Yani benim içsel motivasyonum bu işi yaparken eğer yüksek olsaydı, ben kendime inanıyor olsaydım, belki yine bu podcast yolunda sendelerdim ama dört beş bölüm sonra değil de bir on bölüm sonra. Bir yandan da bırakmanın getirdiği o suçluluk duygusu var. Ya bu kadar para harcadım, bunları aldım, şu kadar emek verdim, şu kadar gün uykusuz kaldım ama yine vazgeçtim. Bu işin sonunu getirmedim, yolun sonuna varmadım. Pişmanlığı ve insanların sizin onu kişiliğiniz zannederek söylediği maymun iştahlısın yakıştırmasını yapmaları e, maalesef yaşanıyor. Benim de çok sık duyduğum bir şeydir bu maymun iştahlı olmak. Ama bir şeylere başlayabilmek cesaretken bir şeyleri sonlandırmak, bırakmak, istikrarsızlık ve disiplinsizlik mi demek oluyor? Burası bence soru işareti. Çünkü başlamak ve bırakmanın bir ortası var, denemek. Ve ben deneyen taraftanım. Bir şeylere başlıyorum. Bazen aylarca, bazen yıllarca, bazen sadece iki üç saat tahammül edip bıraktığım şeyler oluyor. Bu beni aynı ip üzerinde yürüyemeyen, dengesiz, istikrarsız, disiplinsiz birisi yapıyor mu? Hayır. Sadece o şeyin peşinde koşan birisiyim ve bunu deneyimleyebilmek ve bulabilmek için de bir şeyleri başlayabilmem ve bırakabilmem gerekiyor. O yüzden maymun iştahlı etiketini asla ve asla kabul etmiyorum. Üzerime hiçbir şekilde yapıştıramazsınız. İzin veremem efendim. Çünkü bu hayat bir tane, benim de bir tanecik hakkım var. O yüzden elimden geldiğince kimseye ve kendime zarar vermeden her şeyi denerim. Başlarım, bırakırım, denerim. Döngü bu. Olay bu. Yaşamak bu yani. Denemezsen bilemezsin. Kendinize iyi bakın efendim. İnşallah içsel motivasyonumu bu podcast'e dair arttırmış bir şekilde haftaya görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.